Evet millet, yine bu lanet olası oteldeyiz.
Selamlar, Kaplumbağa Gaming'e hoş geldiniz. Ben Misafir Maymun, o da Misafir Maymun ve bu da kanalın sahibi Maymun.
Benim yüzüm niye böyle?
Evet, burada maymunumuz gördüğünüz gibi yukarı tırmandı. Işığa tırmanıyor. Işığı seviyor sinekler gibi. Ee, bugün ne yapacağız kanalın sahibi maymun?
Doors çekeceğiz sonunda.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Kerem'i patlatacağız.
Ne?
Ee, diğer misafir maymunu umursamayın, evinde F B I ajanları vardı.
<laughs> Ee, bugün benim patladığım şeyin devamını çekeceğiz galiba, değil mi maymun?
Evet, doğrudur.
Ee, bu sefer patlayacak mıyız?
Evet, doğrudur.
Peki.
Uçuyorum.
Ee, birazcık düşüyoruz maymunlar. Maymunlar. Düşüyoruz.
Wow wow wow, calm down bro. YouTube videosu çekiyoruz. Instagram değil.
Ee, düştük.
Şaka.
Allah Allah.
My.
Maden.
Madenler.
Madenler.
Sığ demene gerek yok oğlum. Direkt madenler oldu.
Ben, ben de espri yaptım maymun. Susam.
Esprim çok kötüydü.
Of ya. Ee, evet, en son videodan sonra Rampage sponsor olmadı. Düşüncen nedir?
Çok kötüydü. Ee, bütün bu zamandır ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk? Video çekmeye çalıştık zaten, yayınladık. Ama olmadı. Onun dışında sen de kabul etmedin.
Her, her video çekmeye çalıştığımızda e, bir aksilik çıkıyordu.
Evet, niyeyse.
Ama bu sefer gecenin beşinde videomuzu çekebileceğiz.
Evet. Mutlu muyuz?
Değiliz.
Neden?
Neden oğlum? Uykusuzuz.
E,
Kaplumbağa
Efendim.
e, yanımıza da misafir maymun geldi ama en azından.
Evet. E, umarım dayanabiliriz.
E, kendisi konuşamıyor olsa da.
Konuşabiliyor da duyulamıyor.
yok konuşuyor.
Evinde F B I ajanları var dediğimiz gibi.
E, evet. Iş, power lazımmış.
Ve füze nerede?
Power lazımmış.
Beyler, füzeyi bulur musunuz artık?
Füze mi?
Füze. İngilizce söyle.
Füzyon füzesi mi ne?
<laughs> İngilizce söyle. Alışmışım ya. Oraya girmen çok yardımcı oldu beyefendi.
Biliyorum. Aa, buldum. Bu mu?
Gel.
Bunu buraya, bunu buraya koyup çalıştıracak, sonra patlayacak. Ee,
O patlar söndürüyorum.
ne güzel.
Oley çalıştı.
Ben şimdi sizi beklemiyorum.
Ama maymun.
A yüz bire girdim.
Anladım. Anlıyorum. Anlayacağım. Güle güle. Sağ ol. O dolaplar. Evet, her yeri süpürüp gidebiliriz. Ne oluyor?
Daha ikinci kapıdan.
Ne oluyor? Yer yok.
Rush geliyor.
Taş mı geliyor?
Rush rush.
Garaj. E, yer yok.
Gelmiyor. Karar ver artık. Gelmiyor herhalde.
Herhalde. Işık niye almadık maymun?
Bilmiyorum. Bende var ama kullanmak istemiyorum.
Maymun burada gelebilir ve bir tane maymun eksik. Ha geldi.
Evet, cehennemin dibinden gelmiyor.
Hi guys.
Oo. Islak mendil paketi. Kim güldü?
Patlayıcı yok mu?
Maalesef elimizde yok.
Kapı buradan değil galiba. Aşağıdan gidiyoruz.
Zıplama kardeşim ya. Evet, merdivenimizden indik arkadaşlar. Evet. Buradan girmiyoruz arkadaşlar. Buradan girmiyoruz arkadaşlar. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Ee, dört yaşındaki bebeleri izliyor mu hala maymun?
Evet adamım hala istiyorlar.
Şey, dibine
Ee, onların izle, izlemesini tavsiye ediyoruz. Bu sefer cidden korkunç değil.
Emin misin?
Eminim şu an.
Hayır, oldukça eminim diyecektim. Invincible.
Yürü ya.
Ne gönderme yapamaz mıyız? Ice.
Aa, gönderme yerine ölmesek daha iyi.
Gözler var burada. Onu geri getireceğiz.
Ne oluyor lan?
Ha. Büyüksünüz beyefendi. Diğeri nerede? Ee, yok mu? Sanırım öldü arkadaşlar. Evet adamım.
Maymun ben ölmüşüm.
Evet adamım, sen öldün.
Ay cidden canım yok. Maymun bandaj var mı?
Var.
Ver, verir misin? O sağ ol. O. O sağ ol.
Evet bak. Öfke.
Maymun ışık buldum.
Ono. Geliyor.
Ses yok. Var.
Ses mi yok?
Var.
Onu gördüm. Göz teması yaptım onu. Kaça giriyoruz lan? yüz on bir. Kontrol edelim lütfen.
E, neredesiniz beyefendi? Ha. Ne oluyor? Ha.
It's figure bro.
Minik figür. Buraya da bırakmış altına tabii ki.
Evet. Önceki videodaki.
Kaçırıyor abi. Yaşlı. Altına kaçırıyor.
Tutamıyor. Tutamıyor.
Evet evet. Yaşlı.
Yazıktır ona.
Aynen.
Evet. Onu lootlamaya çalışan ikimiz de biliyoruz.
Ee, hayır.
Bak. No.
Abi sen daha buldun.
Hmm, ne kadar güzel bir oda. Hangi odaya giriyoruz peki? Hangi kapı? yüz on sekiz.
yüz on sekiz seksen seksen. Oo, ne görüyorum ben?
Bu harika loot.
Flamingo mu?
Patlayıcı.
Harika bir loot.
Ama aydınlanmış lan.
Ee, yüz on sekize mi giriyoruz?
Hayır. yüz on sekiz zaten. Hatta yüz on sekiz seksen şarkısı söyledim.
Kerem senin ben B on iki balık hafızanı ki.
<laughs>
Of ya.
Evet Kerem, haklısın. Çakmağım var, ister misin?
Hayır.
<laughs> Neden? Çakmağım çok güzel.
Asla. Asla istemem.
Oh no.
Çakmağın sende kalsın kardeşim.
Oh no.
Oda yok. Kap bir şey, dolap yok. Mağarı dolap yok.
Gelmiyor ki.
Aa iyi. Islama be kardeşim. Maymun video çekiyoruz, haberin var mı?
Video ne?
Video ne? Maymun. İyi misin?
Değil.
Neredesin?
Kap kapıdayım.
Neredesiniz? Hangisi?
Senin kapın.
Kayboldum.
Harika.
Kesin kayboldum.
Hızlı koşuyor musun?
Evet.
Evet.
Aa burada. E maymun.
Oh no, what the hell?
Biri geliyor maymun.
Şaka yapıyorsun sen. Bu kadar sallanmaması, bu kadar sallanmaması lazım.
Bu çok büyük sansür mü?
Ne oluyor? Büyüksün abi.
Evet arkadaşlar, bunu da atlattık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sirkeyi geçecek miyiz?
Hayır.
<laughs> T-pose yaptı.
Galiba biraz sinirlendi. Ne görüyorum ben? Figür mü o?
<laughs>
Figür al kardeşim. Yes.
Arkadaşım video çektiğimizden haberi yok galiba.
Ee, maymun. Bu deliğe ne yapacağız?
Yakalım.
Hayır, bu deliği ne yapacağız?
Durar mısın lütfen? Geçmemiz lazım. Boşuna videoyu uzatmayalım.
Evet.
Al bak, dupe var. Hangi kapıya girdiğimizi de bilmiyoruz artık.
Ama lanet olsun size.
Abi relax olacaksın ya. Çok stres yapıyorsun.
Fırat öldü mü?
I am alive.
Oh nice.
Ha, videodayız değil mi? Bir şey diyemiyorum.
Allah belanı vermesin Murat. Sadece bunu diyeceğim sana.
Ben kenara geçeyim de.
Kapımda bekliyor. De. Ama açtığında geri gelecek.
Kanka yanımdan geçti, yanımdan.
Biliyorum onu, ben de çok yaşadım. Niye sinirlendi bu?
Mini game yaptım ha. Mini game yaptım ben. Nasıl?
Abi şaka mısın?
Evet, kapı kaça giriyorduk beyler?
Bilmiyorum. yüz yirmi olması lazım.
yüz yirmi üç değil. yüz yirmi üç değil. Ona daha yeni girdik.
O zaman yüz yirmi dört değil mi?
Galiba. Figür oraya gittiğine göre yüz yirmi dörttür. Allah.
Allah hamsi tuttum seni seni gitti seni seni.
Ee, bu açılmıyor. Emin miyiz? Sen gider misin? Sen
Ben ne Karadeniz'iyim, tanıtın mı beni beni. Ben ne kara miyim, tanıtın mı beni beni. Ben niye hala eğiliyorum ki?
Oo, ne görüyorum ben? Flamingo mu?
Sabahtan beri bunu diyor arkadaşlar. Aa, fener almış.
Aa sabah olmuş.
Evet, annemin alarmı çaldı arkadaşlar.
Peki bunu neden bize söylemek gerekiyor?
Sabah olduğunun kanıtı.
Veya kapıyı buldum.
Ben sizi kaybettim onu. Ha, buradaymış.
Dur bekle, öldüreceksin bizi.
Ee,
yüz yirmi yedi.
Türk var maymun.
yüz yirmi sekiz. İnanmayın bunlara. Amerikan propagandası. Oo. Yok mu? Öf ya.
Oo, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Sefer akıyor. Çok teşekkürler bizi beklediğiniz için.
İşte bu sıkıntı bak. Geliyor Fırat. Fırat.
Öldüysem öldüm ben. Öldüysem öldüm ben. Ben saklanıyorum. Öldüm. Kör nokta değilmiş. Ya ben eskiden buraya saklanıyordum.
Fixlemişler kanka.
Patch atmışlar. Shut up, shut up.
Ha, e, ne yapacağız maymun?
Bunu bunu.
Siz devam edin, siz devam edin.
Peki maymun.
Bunu bunu. Bırak kalbim bana spor atıyor.
Ney? Ha, kalbim smoke değil mi?
Benim yak şunları çakımı.
Ee,
Geri geri korkmayın.
Dök dök. Ya salak.
<laughs>
çakmağım bitti.
Çok güzel. Kapıyı mı bulsanız acaba?
Kaça gidiyordu peki?
yüz otuz iki, yüz otuz.
Ölü vücudumu bulsanız oğlum, fenerim var. Çakmağım var.
Aa,
Aa. Cesedimi görmek istiyorum.
yüz otuz iki kanka.
nerede öldün sen ya?
Bir yerde öldüm ama.
Kanka onu mu olmuş?
Solda bir yerdeydi. Sol taraftaydı. Geride kaldı galiba.
Ha.
<laughs> Çekemedim.
Değil misin?
<laughs> Feneri kullan.
Ee,
Hafif saldırıyor kardeşim.
canımın yarısı bitti ama hafif hafif.
iPhone.
Hafif hafif. Hafif ne oğlum?
Ne bileyim ben.
Ee, kapı yok.
Feneri kullansan.
Hayır. Aa mavi.
Ee,
Murat. Ee, Murat. Burası galiba.
O değil, o değil, o değil, o değil.
yüz otuz ikiden yüz otuz bire giriyorsunuz kanka.
Murat birine girmemiz lazım artık.
Oğlum başka odaya girdiniz. Normal odadan çıktınız. Geri gidiyorsunuz geri. Ve geri gidiyorsunuz.
Geri gidiyorlar.
Bayağı geri gidiyor.
Murat harbiden ya.
Bayağı geri gidiyormuş da.
Bra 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 bra.
Murat.
Harbi geri gidiyormuş da.
Murat o kapıyı aç. Benim canım yok.
Ya geridesiniz geridesiniz.
Kanka,
Ee, pardon beyler, ben bir Instagram bakacağım da.
Ee, neyi koyalım ya?
kanka burası değil. Ondan eminim burası değil. Ha gel burası kanka açmış zaten Duke.
Kanka bence burada. Aa.
Ay Duke diyorum Rush.
Aa. Duke.
Rush.
Aa. Cidden Murat.
Cidden. Allah'ım.
Kanka niye uyarmıyorsun ya?
Ben bakıyor muyum oğlum?
Sen değil. Ha. Bu.
Aydınlanma çağı geçirdim.
Murat bu.
yüz otuz dört eminim.
Murat.
yüz otuz dört eminim.
yüz otuz dört.
Eminim yüz otuz dört.
Murat yüz otuz dört. Murat yüz otuz dört.
Eminim.
O.
Teleportlandınız mı? Halt mı?
Evet.
Videoda bu daha komik gözüküyor ya.
Aa.
Oğlum.
Ne?
<laughs> What the hell?
Arkadaşlar bir haltı öldüm. Ama hangi halt bilmiyorum.
Bir birisinin cesedi şu an uçuyor ama.
Ee, bu videoyu yine çekemeyeceğiz galiba.
Yo, devam edebiliriz. Ama yirmi bir dakika oldu ya.
Bence bunu koyalım. Uzun olsun.
Yok ya, bunun kötü.
Peki. O zaman Murat öl.
Ne?
Murat, o zaman Murat ölsün.
Burada ölü zaten.
Ha iyi.
<laughs> Durduruyorum.
Dur dur.
Ok. Bir çıkış mı yapsak?
Play again bence. Lan beni attı.
Çıkış yap çıkış.
Beni attı.
Böyle sizler uyanmayacak mı ya?
Evet, gecenin beşini çekiyoruz bunu, unuttum. Çıkış yapsana Kerem.
Benimki, za- benimki zaten burada olduğumu biliyor. Çıkış yaptım.
Hayır hayır. Video için.
Ha, bu kadar.
Aydınlanma çağını geçirmemiş.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Maalesef. Yine olmadı. <laughs>
<laughs> Devam edemiyor muyuz?
Ama seferin oldu. Ha?
Devam edemiyor muyuz?
Yok. Öldük. Öncekinde tekte yapmıştık. Yapmıştık. O yüzden paylaştık.
Ee,
Parça parça.
başaramadık. Yine başaramadık. Üzgünüm.
Neyi başaramadım ama.
<laughs>
Senin ama ama inancımız tamdı. İnanıyorum ki devamı gelecek.
Kapa kapa.
on like gelirse devamı.
Zor ya. Neyse beraber görüşmeyiz umarım. Bay bay. Bay bay. <laughs> Korkacağım. Evet millet, yine bu lanet olası oteldeyiz.
Selamlar Kaplumbağa Gaming'e hoş geldiniz. Ben Misafir Maymun, o da Misafir Maymun ve bu da kanalın sahibi Maymun.
Benim yüzüm niye böyle?